Sevgili gençler, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine bağlı kaldığınız ve kendinize Atatürk'ü kılavuz edindiğiniz sürece daima başarılı olacağınızı hiçbir zaman unutmayın. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. İyi bayramlar.
Canım çocuklarım, hepinizi çok özledim. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar.
Hepinize iyi bayramlar.
Ich gratuliere Sie zum heutigen neunzehnten Mai, Feiertag der Jugend, des Sports und des Gedenkens an den Staatsgründer der Republik Türkei, Mustafa Kemal Atatürk.
Abilerim, ablalarım, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramınız hepinize kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun gençler.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklalini ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Mustafa Kemal'in yolunda Bandırma yolcusuyuz. Yaşımız kaç hiç fark etmez, on dokuz Mayıs doğumluyuz. Yaşımız kaç hiç fark etmez, on dokuz Mayıs doğumluyuz. Ülkemin güzel yürekli gençleri, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım.